Fıkıh açısından, ashab-ı kiramın yolundan gitmek açısından kadınların camiye gitmesinin hükmünü konuşuyoruz. Birinci sözümüz bu konuda fıkıh kuralı şudur. Kadınların eğer özel halleri söz konusu değilse camiye gitmeleri mubahtır. Kadınların camiye gitmeleri mubahtır. Ne demek mubahtır? Yani kadının camiye gitmesi veya gitmemesi kendi bileceği bir şeydir. Camiye gitmesini kadınların engelleyen bir fıkıh hükmü yoktur. Çünkü bu konuda ciddi kaynaklar var. Mesela Buhari'nin 900. hadisi, Müslim'in 442. hadis-i şerifi, dolayısıyla müttefakun aleyh olan bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki: La temne'u ima'allahi mesacidallah. La temne'u ima'allahi mesacidallah. Yani Allah'ın kadın kullarını Allah'ın camilerinden engellemeyin diye bir hadisi şerif var. Bütün Müslümanlar için kapı kapanmıştır. Hangi kapı? Tartışma kapısı. Camiye gidebilir mi, gidemez mi diye bir şey yok. Elbette erkek için de camiye gidebilmenin şartları var. Kadın için de bu şartlar olur. O ayrı bir mesele. Bu la temna'u ima'allahi mesacidallah hadisi şerifiyle ilgili İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan naklediliyor bu hadis-i şerifi. Bu hadisi şerifin bizim yani şu la temna'u ima'allah hadisi şerifinin Buhari'deki, Müslim'deki naklinde hadisin üst kısmında şöyle bir bilgi var. Bunu size arz edeyim. Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın zamanında kadının biri camiye namaza gidiyor. Namaza gitmesini de çok övüyor, teşvik ediyor. Kadına deniyor ki Ömer çok hoşlanmıyor kadınların camiye gelmesinden. Camiye gelmesin kadınlar diyor. Bilmiyor musun bunu yani? Ömer'den korkmuyor musun? Ömer'den çekinmiyor musun anlamında. Başka bir kadın herhalde onu ikaz ediyor. Kadın da o zaman diyor ki yani Ömer ne hakla beni camiden engelleyecek ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la temne'u ima'allahi mesacidallah demişti diyor. Yani Ömer kim oluyor böyle işlere karışacak manasında. Hanım ablalar Fıkhı bir miktar böyle bir kenara koymakta fayda var. Sahabe döneminden bir kadın tablosu bu. Ömer gibi bir adam asıyor, kesiyor, işte biz öyle biliyoruz. Kadınlar mescide gelmesin istiyor. Çünkü hoşlanmadığı şeyler görmüştür herhalde. Bir kadın da kim oluyor Ömer benim camiye gelmemi engelleyecek derken işte yasal hakkımı kullanıyorum, ben de mahkemeye, savcılığa suç duyurusunda bulunurum demiyor. Gerekçesine Resulullah izin vermişti diyor. Buna iman diyoruz. Resulullah'ı arkasında biliyor. Aleyhissalatü vesselam. Resulullah izin vermişti diyor. Resulullah izin verdikten sonra Ömer'in kimsenin karışacağı bir şey yok. Bu konuda <clears throat> yine Buhari'nin 578. hadisi, Müslim'in de 645. hadisi şerifi. Burada Aişe radıyallahu anha Urvet ibn Zübeyir'e şu bilgiyi vermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kadınlar abalarına, aba böyle baştan aşağı bir battaniye gibi atılan bir şeyin adı herhalde. Kadınlar abalarını üstüne alıp sabah namazına camiye gelirlerdi. Namazı kılar, sonra da evlerine giderlerdi. Namaz da tam aydınlanmadan hava kılındığı için kimse onları görmezdi diyormuş Ayşe annemiz. Yani bu hadiste de ne var? Bir, Ayşe annemizin rivayetine göre Buhari ve Müslim'in hadisinde kadınlar sabah namazına gidiyorlarmış. Kadınların üstüne de özel bir namaz kıyafeti gibi bir kıyafet alarak geliyorlarmış. Hava da kararmış veya tam aydınlanmamış durumda olduğu için de hangi kadın camiye geldi, hangisi gelmedi gibi, yani böyle kadının setri avreti bakımından da bir sıkıntı olmuyormuş. Kısaca hüküm şudur: kadının camiye gelmesi mubahtır. Peki erkek için nedir? Farzdır, vaciptir, sünnettir. Cuma günü gelmesi farz. Belli müçtehitlerin içtihadına göre vacip 5 vakit namaza gelmesi. En azından da müekket sünnettir camide gelip namaz kılmak. Kadın için nedir? Mubahtır. Yani serbesttir. Kadın camiye de gelebilir, gelmeyebilir de.